Evet arkadaşlar, bugün sizinle Rock Gold Ball oynayacağız. Güzel bir oyun. Bowmaster'a benziyor. Kolay oyun. Şöyle silah çıkacak birazdan. Onları almaya çalışacağız. Mesela aldım ya, bu da şunu alayım. Öl öl öl. Hay hay hay. Şu an gördüğünüz gibi şey böyle zor geldi. Birazdan şey gelecek. Hayır. Üf, güzel silah. Dur şunu da alayım. Bombalar. Adam öldü gördüğünüz gibi. Başladık. Aha, silah. Uf, hep o alıyor nedense. Ben almayı şu an o dikenli bana değerse canım gider. Şunu alacağım. Yeter ama çok güzel silah. En iyi silahlardan biri. Gördüğünüz gibi oynadım. Şu an yine aynı adam. Şu an bak şöyle de yumruk vurabiliyoruz. Uf, adamın eline güzel silahmış. Üf, çok güçlü. Almam lazım o silah. Aha, öldürdü. Ama en iyi silahlardan biri o da zaten. Alayım. O silahı ben alacağım kardeşim. Ah, yürü git. Yürü. Hayır, o benim, o benim, o benim, o benim.
Öldü o kesin. Öldü. Öldü. İn in in. İn in. O silah benim bu sefer. Kal orada. Çok güçlü bir silah bu da. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Şu an ölüyorum. O adam bir can kaldı. Ben sana vuracağım. Hadi hadi hadi. Kesin öldü. O silah almasaydın keşke. Üf, çok kötü canım gitti. En iyisi beklemek. Yeni silah gelene kadar kaçacağım. Aha geldi. Ama hayır hayır hayır. Hayır. Öldürdü. Şu an berabereyiz. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoyu izlemek için beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.